Bugün geç kalmak istemiyorum çünkü çok geç kalıyorum. O yüzden oldu mu? Hadi gidelim. YouTube'da bile TikTok geçişi yapıyorum ya. Saçlarım bir kabarık. Çünkü dün banyo yapıp yattım. Neyse durun yetişelim otobüse giden hemen. Zeytinli poğaça istiyorum. 10 dakika sıra bekledim. Ama değdi. Şimdi durağa geçiyorum anca. Bir de bu hoca, hani dersine geç kaldım hoca bana geçen sefer demişti hani yeter daha Melik. Bu 1, 2, 3 kaç kere geç kalma. Hocam özür dilerim, geliyorum. Sıkıntı yok değil mi? Seviyorum sizi, hadi bay bay. Derse 40 dakika geç kaldım. 12.40'da başlıyor ders, 3'te bitiyor hani. Bayağı uzun, bazen blok yapıyorlar. Bakayım arada marada girmeye çalışacağım ya da direkt girmeye çalışacağım. Hoca bazen kızıyor, bazen kızmıyor. Kestiremiyorum onu da, anlamıyorum yani. Bir bakacağım böyle içeridekilerle kaş göz. Kızıyor mu hoca falan. Bakalım. Götüm donanzi çok esiyor. Bugün hava zaten rüzgarlı. Bizim bura zaten dağ başında olduğu için yine esiyor çok fazla. Şimdi Starbucks'a gidiyorum. Oradan arkadaşımla buluşacağız. Yarın vize var. Ah. Slay. Çal uşağım çal keki. Hadi gidelim. Ana ne güzel araba. Geldim şurası.
Selam.
Nurdi'de aynı bölümdeyiz biz de. O üst dönemlerden. Ne oldu biliyor musunuz? Şimdi TikTok eskiden Musical.ly'ydi ya, Musical.ly. Musical.ly zamanlarından beri TikTok çekiyordu. Ben bunu bizim okul otobüsünde gördüm, dedim ki Allah Allah dedim, bu o kız mı acaba dedim böyle. Sonra gittim dokundum dedim. Sen Musical.ly çekiyor muydun dedim. Dedi, o da dedi evet sen de TikToker'sın, sen de tanıyorum dedi böyle. Aynı okulda olduğumuzu öğrendik işte. Sonra bir baktık aynı bölümdeyiz. Benim okul best friend'im. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Sen söyle.
Üsküdar'a geçeceğiz. Oradan sonra bakacağız, ayarlayacağız.
Oradan da böyle estetik bir kütüphane falan bulacağız. Yarın vizemiz var. Yarınki vizemize çalışmaklık estetik bir yer bulacağız. Öyle bakalım. Şimdi durağa geçiyoruz. Fena esiyor ama hava soğuk değil.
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 Yoksa donardık çok fena.
Aynen. Donan çok esiyor.
Buranın soğuğu hiç çekilmiyor böyle. Her şeyimi tam takır alıyorum.
Alıyorum. <laughs> Bak yine kalabalık. Aslında bu boş hali bile daha kalabalık oluyor. Bakalım. Geldi otobüs. Ana niye öyle gözüküyor kamerada? Dölülüm. Dölülüm. Metroya geçen zil. Ana bir dakika varmış.
Best believe I'm still bejeweled.
Selam söyleyin.
Merhaba.
İyi.
Çok mutluyuz.
İyiyiz. Sizle karşılaştım arkadaşlar.
Gerçekten çok mutluyuz. Gerçekten.
Neyse. Hadi görüşürüz de diyeyim.
Hoşçakalın.
Dölülüm. Çıkıyoruz. Banu Alkan. Banu muydu? Bir tane vardı ya YouTuber böyle. Çıkıyoruz.
Banu Alkan mıydı?
Banu Alkan değil. <laughs> Neyse. Çıkıyoruz.
Ha, neydi?
İndik.
Biliyorum.
Neydi o kız? Queen.
Şu anda yemek yiyoruz.
Banu Alkan değilmiş. Banu Berberoğlu. İndik, yağmur çiseliyor. Allah'tan Nurdide'nin şemsiyesi varmış. Şu an gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Onu da söyleyeyim. Belediyenin şeyi var. Nev Mekan diye böyle sosyal tesis.
Sosyal tesis.
Bak şimdi çok güzel orası. Oraya gideceğiz. Orada hem yemek yiyebiliyorsun hem de kütüphane.
Ben de daha önce gitmedim ya.
Ben gittim bu arada.
Sen gittin. Ama biliyorum.
Orada böyle güzel yemek yeri de var. Kütüphanesi de var böyle çekeriz. Bu sefer sohbet etmek yok. Düzgün çalışacağız. Slay. Artık çiselemiyor. Uçuyoruz. Şemsiye var ama alttan giriyor yağmur. Üsküdar'a giderken <laughs> dur. Nasıl düzelecek? Altıda bir yağmur. <laughs> Tamam düzeldi. Altıda bir yağmur. Katibimin stresi uzun eteği çamur. Ama cursive söylüyorum ben. Slay. Celduk. Çok kalabalık. İki kişilik yer şansımız da var. Direkt çat diye oturduk. Burası böyle kütüphanemsi şey. Kütüphane kısmına geçmedik daha. Burası yemek yeme yeri. Nom nom nom. Ya da bir şey diyeceğim. Ben gurme kanalı olmak istiyorum ya. Götürsünler yemek yerleri, ben böyle eleştireyim. Yorum yapayım. Şimdi yiyenzi. Bu arada yemeği beğenmiştik de ben demeyi unutmuşuz. Güzeldi ama lezzetli. Değer. Slay. Burası böyle nom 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 yeri. Böyle dolmaya başladı diye çekemedim. Şu yerde tuvaletler var ya. Onlar dünyanın en rahat şeyleri bu arada. Kadınlar tuvaletinde var mı acaba? Onu merak ettim şu an. Çünkü hani hiçbir şeye değmeden oturabiliyorsun. Efsane bir şey. Sizde yoksa olmalı. Her eve bir tane yerden tuvalet. Full dolu. Kütüphane katındayız şimdi. Burası full dolu bu arada. Yok, rezervasyonla çalışıyormuş. Çıkanzi. Üsküdar'a giderken bayağı yağıyor. Gideriz. Böyle bayağı konsept kafeler var. Şimdi buradan bir tane beğendiğimize oturanzi.
Birinci.
Bir şey diyeceğim. Buradaki kafelerin mafelerin vibe'ı çok hoşdur. Abi şuraya bakanzi. Slay. Cami gibi çok güzel. Güzel bir yere oturduk. Sade. Estetik. Alacağım.
Vanilyalı karamelli
Ben de çay alacağım. Bana bir çay. Çok farklı yerlerde. Aa, kapattı. Boğaziçi Üniversitesi'nin konferansına girdik. Birbirimizi arayabiliyoruz görüntülü. Ne. Kafede Matilda çalıyor. Bu ne ya?
Yapma.
<laughs> Şey gibi çıktım böyle. Bum bum vurursun ya sonra böyle.
Yapsana.
Aynen. Dur 3, 2, 1. 2, 1. Şimdi de Taylor çalıyor. Ben artık hep Üsküdar'daki bu kafeye. <laughs> Çok iyi müzikleri. Biz bunu şimdi dinliyoruz. Bu konferans şeysi falan böyle. Haftaya Boğaziçi Üniversitesi'ni gezmeye gideceğiz. Haftaki videoda işte Güney Kampüs'e gideceğiz. Böyle workshop varmış. Böyle böyle bakacağız.
Bonjour.
Şimdi Nurdi de İtalyanca öğreniyor. İtalyanca renkleri de aklında tutmak için kodlama yapıyoruz. Bak şimdi neydi?
Azzurro.
Azzurro. Ben nasıl kodladım biliyor musunuz bunu? Denizde gemi var ya, gemidesin. Gemi çok sallanıyor. Deniz böyle çok vahşet, çok şey deniz. Denize diyorsun ki azzur. Deniz mavi.
Az dur.
Mavi azzur.
Azzurro. Rosse.
Rosse kırmızı zaten.
Evet.
Devam sor.
Verde.
Yeşil, bunu öğrendim daha demin.
Sen de
Verde'yi nasıl kodlayabiliriz?
Verde.
Nurdi de dedi ki senin montun yeşil, suluğun yeşil. Verde. Tamam, bu da akılda kaldı. Başka?
Marrone.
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 Bunu konuşmuştuk. Neydi bu? Marrone ben hatırlıyorum. Dur. Hatırladım. Vallahi hatırladım kodlamayı. Marrone, Magnolia demiştik.
Evet.
Kahverengi.
Tam bitti herhalde.
<gasps> Yine Taylor çalıyor.
Oğlum senin kulağın nasıl bir kulak?
Abi duyuyorum o müziği böyle benim ah kalbim. Evet, İtalyancamızı da öğrendik. Tüm renkleri öğrendik neredeyse.
Evet.
Turuncu da burada arrange değil mi?
Turuncu.
Arrange. Orange'a benziyor demiştik. Arrange.
Arancione.
Arancione, turuncu, iore. Neyse şimdi konferans dinleyelim abi. Konferanslar açık duruyor şu an.
Bitti zaten ya.
Şimdi çıktık. Benim hafiften karnım acıktı. Beni yemeklik bir yere götürecek Nurdi de. Böyle sandviç mandviç diyor. Eğer beni cezbederse sandviç alacağım. Hadi bakalım.
Hadi bye.
Slay. Üsküdar'da yağmur yağ. Katibimin setresi. Bunu çeviriyorduk böyle. Eteği çam. <laughs> Nurdi de bakar mı? <laughs> Ben patso aldım şu vapurun oradan. Nurdi de bir şey istemedi. Ne oldu? Nurdi de bir şey istemedi.
Evet, aç değilim.
Şimdi Marmara'ya geçiyoruz. Hadi gidelim.
Oha, her yerime yedirmişim. Dölülüm. Dölülüm. Tren geliyor, koş Nolida. Bindik. Abi benim şu sivilcem çok rahatsız. Ha.
Marmaray'ın metronun ışıklarını çok seviyorum ya. Ben gerçekten böyle mi görünüyorum?
Evet. Ne oldu, korktun diye. Sen gerçekten böyle görünüyorsun. Bir anda kalktı. Aa küçük yalımı diye fırladı gitti. Durağını kaçırıyordu az kalsın. Ben de inenzi. Şimdi yurda geçiyorum. Ben geldim eve. Ev diyorum artık yurda. Şunu patlatacağım ha. Biz eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir izlerken. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.